Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz üç farklı telefondan evin içinde saklambaç vlog çekeceğiz.
Aynen. İlk ben Evet arkadaşlar, hepimiz kendi kanalımızı açacağız ve aynı zamanda bunların tek bir topladığımız
Göstereceğim.
Oh yeah.
kanalımız var. Pirola kanalımıza da bunların hepsini toplamını yükleyeceğiz.
Abone ol lan.
<laughs> Evet. E, e, bana abone, bana da abone olun.
Bak buna abone olmayanı dövüyoruz. Buna da abone olmayanı dövüyoruz.
<laughs> Bize abone olmayanı dövüyoruz.
Üç farklı şeyden hmm, evin içinde saklambaç vlog çekeceğiz. Sanırım e, biz bunları çektiğimiz telefondan kendi kanalımıza <laughs> yükleyeceğiz.
Oğlum sanırım ne?
Kendi kanalımıza yükleyeceğiz. Ondan sonra bizim kanalımız, ortak kanalımız Pirola'ya yükleyeceğiz.
Küçük domates üzgün.
Evet, sinirli.
Sinirli.
Hadi ebelelim.
Evet, evet.
Sen sen.
Hayır.
Tamam, elliye kadar sayıyoruz.
Uygar.
Uygar.
elliye kadar sayıyoruz.
Hayır, orası olmasın ya. Çok gel gel şurası.
Gel gel.
Hayır, burası olsun.
Gel oğlum.
Hayır gel.
Oğlum hayır, orası değil. Gel.
Odan olsun.
Ne?
O, o.
Şura şura.
Şura çok güzel.
Şura.
Şura kanka çok güzel şura.
Şura. Burası.
Hadi.
Hayır ya, orası.
Lütfen hayır orası.
Hayır.
Hayır, hayır, en iyi yer, en iyi yer.
Orası sandalye.
En iyi yer burası.
Ama orası daha iyi.
Evet.
Evet.
Ama şöyle.
Evet.
Arkadaşlar böyle e, Uygar sayıyor.
elliye kadar.
Dur.
elliye kadar.
Ona bir şey yapacağım. Dur elliye kadar.
Hı.
Tamam elliye kadar hadi.
bir,
Yavaş, sesli. Saysana. Sesli say.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Baştan.
Kesin, kesin tuvalete gittiler. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
İkisi de orada.
Sobe, sobe, sobe. İlk Eymen, ilk Eymen'i gördüm valla.
Hadi be. İlk kimi gördü?
İlk, ilk Eymen'i gördüm.
Bir, iki, üç.
Kapımı, kapılarımı kıracaksınız. Daha yeni değiştirdim ya.
Çok güzel. Çok iyi saklan. Bok bulursun. Gör beni. Beni gör. La beni görsene la. Kafama vurdum. Abi lütfen. Ya bu ne ya?
Ben çıkmam. Bir geldi böyle yaptı, korktum. Çok toprak yakalandı. Toprak yakalandı. Kazandılar. Yes. Toprak.
Evet, adınla çarşı yapma. Allah'ım.
Ya evet söyledi ya, söyledi ya. Ya söyledi ya.
Söylemedim.
Söyledim biliyorum.
Söylemedi.
Söyledim.
Söylemedi.
Ya
Söylemedim.
Kimse söylemedi be.
söyledi.
Ha? Hayır.
Tamam.
Uy toprak ebe.
Hayır. Ya sen de.
Ay, bu ebe zaten. Hepimiz birbirimize lakap takalım yoksa adımız ifşa olacak.
Tamam biliyorum. Tamam. Çok mantıklı.
Ee, sen domates ol, ben patlıcan olayım, sen de...
Bambuli. Ben bambuliyim.
Hayır.
Tamam hadi.
Ben, ben şeyim.
Bambuliyim.
Hadi.
Patatesim.
Tamam ben bambuliyim.
Patlıcanım ben, patlıcan.
Bir, iki, üç, ne?
Şöyle. Şöyle.
Bir, oğlum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kapımı kapat. Oğlum. Bir saklandım, bir saklandım. Anlarım. Çok iyi saklandım. Oha. Çok iyi çekiyor. Şöyle tekrar. Olsana lan. Hayır hayır. Git git git. Ya benim yanıma niye? Yer yok. Çok korkuyorum. Niye var? Çok korkuyorum. Ya niye konuşurken? Öndeki. Lan oğlum buraya çarpıyor. Az önce çok güzel çekiyordun. Ben buradan çıkmam bu arada. Şarjım var mı? Var. Şarjım da var. Ben burada uyurum. İşte böyle.
Orada değil, ben baktım.
Neredesin? Buradasın değil mi? Burada değil mi? Aynen. Burada değil. Neredesin? Ne? Değil. Nasıl? Burada değil mi?
Salak.
Eğer pes edersen söyle, Uygar şu an bizi sana görünmeden. Hayır hayır.
O belli oluyor la. Belli oluyor la. Belli oluyor biraz. Beni şu an bilmiyor. Beni neden bilmiyor? İşte böyle çek. Şöyle dur. Şöyle dur ya.
Uygar çıktım ben. Senin gelme. Oğlum burada o zaman.
Ben niye böyle gözüküyorum?
Orada mı? Yeter. Kanka orada. Orada ara. Oğlum nerede lan şimdi ışık?
Bütün kopyayı ver.
Oha çok iyi.
Bütün kopyayı.
Burada mısın? Oğlum Uygar. Altta mı? A, oğlum neredesin?
Lan.
Nerede ya?
Açtı görmedi salak.
Pes edince söyle. Pes etmeyeceğim. Kandım değil mi lan? Değil. Abi hayır değil. Bavulun içine girdi. Bavula bak. Ne? Ya oğlum yürü git ya.
Bavul diyor lan.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka yapıyorsun değil mi? Ne? Yatağın altında yatağa bak. Ne? Yatağın altında nasıl girdim? Oğlum ne kadar şeysin. Baktığın yeri görmedim. Oğlum burada değil mi?
Kopyaya bak.
Burada mı? Yeter. Yeter. Ay, hayır istemiyorum. Burada değil mi ya?
Evet, şu anda mı? Hayır.
Neredesin? Abi, nerede lan? Oğlum nerede? Abi hayır. Öyle düşünme. Oğlum ya çok çok iyi. Ya nerede? Nasıl bulamazsın? Baktığın yeri hatırlamıyorsun. Uygar şu an deliriyordur bu arada. Nerede lan? Burada değil mi? Uygar'a helal olsun görünüyor.